Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci videomuzu çekiyoruz. Konumuz işçi problemleri. İşçi problemlerinin tek bir formülü var. O formül hakkında biraz konuşup o formülün nereden geldiğini bakalım. Ekranda bakın, bir işçi tek başına A saatte, ikinci işçi tek başına B saatte yapıyor ise ikisi birlikte X saatte işi bitirsinler. A ve B ve X arasında şöyle bir bağıntı vardır diyor. Şimdi bu bağıntının nereden geldiğini bir konuşalım. Hep birlikte. Mesela Ali bir işi 6 saatte bitiriyor diye bir cümle var diyelim soruda. Bizim için Ali'nin bir işi 6 saatte bitirdiği önemli değil. Ali'nin bir işin 1 saatte kaçta kaçını bitirdiği önemli. Yani 1 saatte yaptığı işi bulacağız Ali'nin. O nasıl buluyoruz? Şöyle bir orantıyla bulabilirsiniz. Bir işi 6 saatte bitiriyor ise 1 saatte işin ne kadarını bitirir? Buradan bir içler dışarı çarpımından x eşittir 1 bölü 6 buluruz. Bu ne? Ali'nin 1 saatte yaptığı iş miktarı. Yaptığı iş diyelim. 1 bölü 6. Niye 1 bölü 6? Mantıken zaten 6 saatte bitiriyorsa 6 tane 1 bölü 6'yı birleştirirsek 1'i buluruz ve işi bitiririz. Bunu böyle orantı yapmadan direkt mantığımıza hızlı bir şekilde yapabiliriz. Bir işi 6 saatte yapıyorsa 1 saatte işin 6'nın çarpımına göre tersi olan 1 bölü 6'sını bitirir diyerek pratik bir yolla bulabiliriz. Şimdi de Veli diye bir arkadaşımız olsun. Veli bir işi 4 saatte bitirsin. Bizim için önemli olan neydi? Veli'nin 1 saatte yaptığı iş. Peki az önce öğrendik. Veli 1 saatte bu işin ne kadarını bitirir? 4'ün çarpmaya göre tersi neydi? 1 bölü 4. O zaman Veli 1 saatte ne kadarını, işin ne kadarını bitiriyor? 1 bölü 4'ünü bitirir. Değil mi arkadaşlar? 4 tane 1 bölü 4 ne yapar? 1 yapacağı için işi bitirmiş olacak. Peki Veli 1 saatte 1 bölü 4'ünü bitiriyorsa mesela 3 saatte ne kadarını bitirir? 3 saatte işin ne kadarını bitirir? Tabii ki ne yapacağız? 1 bölü 4'ü 3 ile çarpacağız. 3 bölü 4'ünü ne yapıyor? Bitiriyor. Bitirir. Geriye ne kadar kalır peki? Onu düşünelim. Geriye işin 1 bölü 4'ü kalır. Nereden bulduk? 4 bölü 4'ten 3 bölü 4'ü çıkardık. Değil mi arkadaşlar?
Şimdi geldik sorumuza. Mesela şöyle olsun. Ali arkadaşımız bir işi 6 saatte bitirsin. Veli arkadaşımız da aynı işi 4 saatte bitirsin. Peki ikisi birlikte çalışırlarsa aynı işi kaç saatte bitirirler? Diye bir soru. Şimdi bizim için önemli olan neydi? Birer saatte yaptıkları iş miktarları. Şimdi Ali 6 saatte bitiriyorsa bir saatte ne kadarını yapar? 1 bölü 6'sını. Veli işin tamamını 4 saatte bitiriyorsa bir saatte ne kadarını işini yapar? 1 bölü 4'ünü. İkisi birlikte dediği için ikisini topluyoruz. Ve neyi bulmuş oluyoruz ikisini toplayarak? İkisinin birlikte bir saatte yaptığı işi buluyoruz. Bunlar bir saatte bu kadar çalışıyor. Bir saatte bu kadar çalışıyorlar. Kaç saatte işi bitirecekler? X saatte işi bitirsinler. Çarpı X. İş bittiği için sonucumuz neye eşit olacak? 1'e eşit olacak. İşin tamamına 1 diyoruz. Buradan x'i bulursak ikisinin birlikte kaç saat çalışması gerektiğini buluruz. Payda eşitlerken ne yapacağız arkadaşlar? 4, 6 ve 4 nerede birleşir? 12'de birleşeceği için bunu 2 ile bunu 3 ile çarparız. 2 bölü 12, 3 bölü 12 toplasak 5 bölü 12 çarpı x eşittir 1. X'i yalnız bırakacağım için 12 karşıya çarpı olarak geçecek. 5 karşıya bölü olarak geçecek. X ne çıkacak peki? X'in sonucu 12 bölü 5 çıkacak. Kesirli bir şey çıktı. Yani 2,4 gibi bir sayı çıktı. Yani ikisi birlikte 2,4 saatte bu işi bitirirler. Videonun başındaki formülü hatırlarsanız neydi formül? 1 bölü A artı 1 bölü B eşittir 1 bölü X'ti. Buradaki A dediğimiz Ali'nin çalışma süresi 6 saat. Bakın 1 bölü 6. Veli 4 saat çalıştığı için 1 bölü 4 ve iş x saatte bittiği için 1 bölü x demişti formül. Bizim buradaki x'imiz karşıya çarpı durumdaki x karşıya bölü olarak atarsak burada bu formülü elde ederiz. Şimdi uygulamalara geçelim. Akın tek başına 12 saatte, Burak tek başına 6 saatte bitiyor. İkisi birlikte işi kaç saatte bitirir? Basit bir soru. Artık hemen hızlıca çözelim. Akın tek başına 12 saatte bitiriyorsa 1 saatte 1 bölü 12'sini bitirir. Burak 6 saatte bitiriyorsa 1 saatte 1 bölü 6'sını bitirir. İkisi birlikte dediği için topluyoruz. 1 saatte yaptıkları işi buluyoruz. Çarpı x Ve iş bitiyor. İş bittiği için sonucu 1'e eşitliyorum. Buradan denklemleri çözeceğiz. Ne yapacağız? Payda eşitleyeceğiz. 2 bölü 12, 1 bölü 12 olacak. 3 bölü 12. 3 bölü 12 çarpı x eşittir 1'den. X buradan ne çıkar? 12 bölü 3. 12 karşıya çarpı 3 karşıya bölü olarak geçeceği için x eşittir 4. Yani ikisi birlikte 4 günde, pardon 4 saatte işi bitirirler. Bazen işin tamamını sormaz da yarısını sorabilir. İşin yarısını kaç saatte bitirirler derse buradaki 1 yerine 1 bölü 2 yazacağız. Ona dikkat edin. Bu bir ne? İşin tamamı anlamına gelmektedir. Evet, şimdiki sorumuzda Çağan ve Doruk diye arkadaşlarımız var. İkisi birlikte 8 saatte bir işi bitiriyorlarmış. Çağan tek başına 12 saatte, Doruk bu işi tek başına kaç saatte bitirir diye bir soru. Tersten sormuşlar. Aynı formül geçerli yine. Çağan bir saatte ne kadarını bitirir? 1 bölü 12. Doruk bir saatte ne kadarını bitirir? 1 bölü x. İkisi birlikte 8'e çarpıyoruz. 8 saatte bitirdikleri için ve iş bittiği için 1'e eşitliyoruz. Burada bu denklemi çözdüm mü işimiz biter. Şimdi burada parantezin içinde payda eşitleyemeyiz. X'i yalnız bırakmamız gerekiyor. Önce 8'i karşıya atacağız. Bölü olarak geçecek. 1 bölü 12 artı 1 bölü x eşittir 1 bölü 8 değil mi? Sonra 1 bölü 12 karşıya eksi olarak atacağız. Şuraya yazıyorum. 1 bölü x 1 bölü 8 eksi 1 bölü 12. Buradan payda eşitleyeceğiz. 3 ve 2 ile çarparsak 3 bölü 24, 2 bölü 24 çıkardık. 1 bölü 24. 1 bölü x eşittir 1 bölü 24 ise x ne çıkar tabii ki? 24 çıkacaktır. Yani ikisi birlikte 8 saatte bitiriyor ama Doruk tek başına 24 saatte bitirecektir. Bir diğer sorumuz. Berk bir işin 1 bölü 3'ünü 6 saatte, Serkan aynı işin 1 bölü 2'sini 18 saatte bitiriyor. Şimdi bir Berk var, bir de Serkan var. Şimdi Berk'i konuşalım. Berk 1 bölü 3'ünü 6 saatte bitiriyorsa tamamını nasıl bulacağız? Ters işlem yapacağız değil mi? 6 saati 3 bölü 1 ile çarparsam 18 saatte tamamını bitiriyormuş. 1 bölü 3'ün 6 saatte ise tamamını 18 saatte bitirir Berk. Serkan aynı işin yarısını 18 saatte bitiriyormuş. Yarısını 18 saatte, tamamını ne yapacak? 18 çarpı 2 36 saatte bitirecek. İkisi birlikte aynı işi kaç saatte bitirir? Denklemimiz neydi? 1 bölü 18 1 saatte Berk'in yaptığı, 1 bölü 36 1 saatte Serkan'ın yaptığı. İkisi x saat çalışıyor. İş bitiyor mu? Bitti. Paydamızı eşitleyelim. 2 bölü 36, 1 bölü 36 topladık. 3 bölü 36. 3 bölü 36 çarpı x eşittir 1. X buradan ne çıkar arkadaşlar? 36 bölü 3. Yani 12. İkisi birlikte 12 saatte işi bitirirlermiş. Evet, işçi problemleri kabataslak böyle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Anlamadığınız sorular için mesajlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.